Karınca cimri olunca. Bir evin bahçesinde yaşayan bir karınca varmış. Her gün yuvasından çıkar, sağa sola bakınarak yiyecek ararmış. Günlerden bir gün bir yiyecek ambarına rastlamış. Kapının altından pıtır pıtır yürüyerek içeri girmiş. Gözlerine inanamamış. "Aman aman, ne kadar da çok yiyecek var burada," diye bağırmış. Oradaki yiyeceklerden bir bir yuvasına taşımaya başlamış. Durmadan, dinlenmeden taşımış da taşımış. Çok da yorulmuş. Yorgunluktan beli, boynu, her yeri ağrımış. Fakat taşımaktan vazgeçmemiş. Daha çok yiyecek taşımalıyım, daha çok yiyecek taşımalıyım diye tekrarlıyormuş. Oradan geçen bir yaban arısı onu görmüş. "Zzzz, neden bu kadar çok yiyecek taşıyorsun? Belli ki çok yorulmuşsun. Sen bütün bunları yiyemezsin ki," demiş. Karınca, "Bunun seni ilgilendirdiğini zannetmiyorum. Çabuk çekil önümden, vaktimi alıyorsun," diyerek onu azarlamış. Yaban arısı, "Sen ne aksi bir karıncasın," diyerek uçup gitmiş. Karınca akşama kadar yuvasına yiyecek taşımış. Yine de taşıdıkları gözüne az görünüyormuş. Sonunda yuvası yiyecekle dolup taşmış. "Misafirlerimi kabul edecek yerim kalmadı," diye düşünmüş. Ardından olsun, gelmezlerse daha iyi olur. O zaman yiyeceklerimi kimseyle paylaşmak zorunda kalmam, demiş. Karınca sonbahar mevsimi boyunca yiyecek taşımaya devam etmiş. Sonunda havalar soğumuş, kış gelmiş, bütün hayvanlar yuvalarına çekilmiş. Karınca da "Oh, bol bol yiyeceğim var, artık kışı rahatça geçirebilirim," diyerek yuvasına girmiş. Fakat dağ gibi yığdığı yiyecekler yüzünden yuvasının kapısı bir türlü kapanmıyormuş. Uğraşmış, çabalamış ama yine de kapıyı kapatamamış. Acaba ne yapsam, yiyeceklerimden bir kısmını komşularıma mı versem diye düşünmüş. Sonra hayır hayır olmaz, o kadar uğraşarak taşıdığım yiyecekleri hiç kimseye veremem diyerek vazgeçmiş. Kapısını kapatamadan yuvasına çekilmiş. Derken şakır şakır yağmur yağmaya başlamış. Yağmur yağmış, yağmış. Yuvanın kapısı açık olduğu için yiyeceklerden bir kısmı sulara karışıp gitmiş. Çok geçmeden lapa lapa kar yağmış. Yiyeceklerin bir kısmı da karlara karışmış. Dolu yağdığında ise koca koca dolu taneleri karıncanın yiyeceklerini bir bir ormana doğru sürüklemiş. Kış henüz bitmeden karıncanın onca emekle biriktirdiği yiyecekler tükenmiş. Evinde yiyecek hiçbir şey bulamayan karınca aç kalmış. "Keşke yiyeceklerimi arkadaşlarımla paylaşsaydım," demiş kendi kendine. O zaman kapım kapanır, yiyeceklerimi de yağmur, kar, dolu götürmezdi. Ben de aç kalmazdım. Ama iş işten çoktan geçmiş. Karıncanın karnı açlıktan gurur gurur diye ses çıkarıyormuş. Karınca üzgün üzgün evinin bir köşesine oturmuş. Bu sırada tak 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 diye kapı çalmış. Karınca hemen koşup kapıyı açmış. Komşu karıncaları kapıda görünce çok mutlu olmuş. Hepsinin elinde bir miktar yiyecek varmış. Onlara "Yaptığım cimrilikten dolayı çok üzgünüm," demiş. Komşuları "Üzülme," demişler. "Hatanı anlaman önemli.
Kış geçene kadar her gün bir komşusu onunla yiyeceğini paylaşmış. Soğuk havalar geçmiş, bahar gelmiş. Karınca yeniden yiyecek biriktirmeye başlamış. Fakat bu sefer yiyeceklerin hepsi kendisi için değil, bir kısmı ihtiyacı olanlar içinmiş.